Evet sevgili çocuklar, burada bize hiçbir rakam vermemiş. Hiçbir rakam vermemiş sevgili arkadaşlar. Bu rakamların ne olduğunu tahmin etmeye çalışacağım. Kuralım şu. Her renk aynı sayıyı temsil ediyor. Her renk aynı sayıyı temsil ediyor. Yani mavi şu bir ise bu da mavi olduğu için bir diyebiliriz. Tamam mı? Şimdi kolay olduğu için hemen başlıyorum anlatmaya. İki tane mavinin toplamı on ikiymiş. İki tane mavinin toplamı on iki. Biz bunu şöyle e, daha basitleştirebiliriz aslında. İki tane kalem aldım. İki tane kalem aldım. on iki lira. Tanesi ne kadar diye düşünebiliriz. İşte kantinde ya da işte kantin, e, kantinde iki tane tost on iki liraymış. Bir tanesi kaç lira diye düşünebiliriz. Evet, bildiniz arkadaşlar. Seslerinizi duyar gibiyim. <laughs> Bir tanesi altı lira diyorum. Değil mi? altı ile altının toplamı on iki. Maviyi altı bulduğuma göre mavi gördüğüm yere altı yazarım. İşte burada verilmeyen toplanan bir şeyle bir şeyle ne yapmışım? altıyı toplamışım. Bilinmeyen bir rakamla altıyı toplamışım. Cevabım on bir olmuş. O rakam kaçtır diye düşünebiliriz. Nasıl yapıyorduk burada verilmeyen toplananı bulmada? Elimizi yumruk yapıyorduk, kapatıyorduk parmaklarımızı. Ondan sonra altıdan sonra altının üzerine sayıyorduk. yedi. Nereye kadar gideceğim? on bire. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Kaç tane parmağını açtın? beş tane. Evet, sizin o yumuk yumuk güzel ellerinizle beş tane parmağınızı açtınız ve şimdi kontrol edelim. beş, altı daha on bir mi? Doğru mu buldum? Büyük olanın üzerine sayıyorduk. altı büyük. beş mi büyük? altı mı büyük? altı büyük. Üzerine sayalım. yedi. Üzerine beş sayıyorum. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. beş, altı daha on bir yapıyorduk. Şimdi ne yapacağız? Yeşil. Bakın yeşili bulduk ya hani. Yeşil gördüğüm yere kalemim uçtu. Yeşil gördüğüm yere beş yazıyorum. beş ile neyi toplarsam on iki olur. beşin üzerine sayalım. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Bakın.
Bakalım. Kaç tane çubuk çizdim? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Pembe de kırmızı ya da diyelim yediymiş. İşte bulmacamızı çözdük arkadaşlar. Bulmacamızı çözdük. Üzerine bulduğumuz rakamları yazalım. Yeşil beş. Kırmızı yedi. Maviyi de altı bulduk. İşte birinci bulmacamızı kolayca tamamladık bile. Bundan sonrası daha kolay olacak. Niye? Çünkü anladık artık nasıl yapacağımızı. Ekranımızı temizleyelim. Devam edelim. Bu video yaklaşık e, bu videoda yaklaşık dört tane falan çözeceğim arkadaşlar. Evet, aynı mantıkla devam ediyorum. Kırmızı. İki tane kırmızı, yani iki tane elma mesela diyelim ki bunlar elma, iki tane kırmızı elma, iki tane kırmızı elma sekiz liraysa bir tanesi kaç liradır diye düşünelim. Diyelim ki kantinde elma satılıyor. İki tanesi sekiz liraysa bir tanesi kaç liradır? Bölme bilen arkadaşlar sekiz bölü iki yapabilirler. dört yapabilirler. Daha henüz onu öğrenmediyseniz, bölme bilmiyorsanız dört, dört yapabilirim. dört artı dört sekiz. Bölme bilmiyorsam nasıl yapıyorum? İki tane aynı rakamın toplamı sekiz oluyor. Birinci sınıflar ya da ana sınıfları için bu şekilde anlatabilirim. bir ile biri toplasam ne olur? Aynı rakam olacak ya. iki olur. Hmm, o değil. iki ile ikiyi toplasam ne olur? dört olur. sekiz oldu mu? Hayır. üç ile üçü toplasam ne olur? altı olur. sekiz oldu mu? Hayır. dört ile dördü toplasam ne olur? Evet, sekiz oldu. O zaman bu dört ile dördün toplamıymış diye karar verebilirim. Kırmızıyı dört buldum sevgili arkadaşlar. Kırmızıyı dört buldum. O zaman ne yapıyorum? Kırmızı gördüğüm yere dört yazıyorum. dört ile neyi toplarsam on üç olur. dörtten sonra dördün üzerine sayıyorum. Nereye gideceğim? Nerede duracağım? on üçte hop diye duracağım. dörtten sonra sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Kaç tane çizgi çizdim? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç.
Oldu mu? Olmadı tabii ki arkadaşlar. Ne yapıyoruz? on üç tane çizgi mi çizelim dedik? dörtten on üçe gidene kadar çizgi çizelim dedik, değil mi? Böyle hatalar yapılıyor. dörtten sonra on üçe gideceğim. beş. Bak dörtten sonra gelen birer ritmik saymada. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Kaç tane çizgi çizdim? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Demek ki yeşilim kaçmış sevgili arkadaşlar? dokuzmuş. dokuz gördüğüm yere yeşil, yeşil gördüğüm yere <laughs> dokuz yazıyorum. dokuzun üstüne sayıyorum on bire gitmek için. on, on bir. Demek ki mavi de ikiymiş. İşte ay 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 yanlışlıkla basıyordum. Mavi iki, yeşil dokuz, kırmızı da dörtmüş sevgili arkadaşlar. Devam edelim. Silelim ekranımızı ve şuradan devam edelim.